Merhaba arkadaşlar. Konumuz ev eşyaları. Ampul, anahtar, askı, ayna, balkon, balta, banyo, bardak, baskül, battaniye, bavul, bıçak, bilgisayar, buzdolabı, cam, cezve, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, çatı, çatal, çarşaf, çaydanlık, çekyat, çivi, dantel, depo, dolap, duş, ev, fırın, fincan, havlu, halı, ışık, ızgara, iğne, İp, kablo, kalorifer, kat, kaşık, kavanoz, kepçe, kilit, kira, koltuk, komşu, kova, kürdan, makas, mandal, masa, matkap, merdiven, mikser, minder, mobilya, mum, musluk, mutfak, oklava, oda, peçete, pense, perde, Pencere, kumanda, priz. Radyo, raf, rende, sabun, salon. Sandalye, soba, sürahi, süpürge. Süzgeç, şampuan, tabak, taban, tavan, tablo. Tarak, telefon. Televizyon, tornavida. Tuzluk, ütü, vazo. Yastık, yatak. Yorgan, asansör. Teşekkür ederim.